Selamlar, sevgiler. Hediye'nin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mardin'e özel lebeniye tarifiyle geldim. Ben dün akşamdan ıslattım buğdaylarımı. Gördüğünüz gibi tencereme koydum, kaynamaya bıraktım. Buğdaylarımı daha önce yıkadım arkadaşlar. Sonra ateşe koydum. Böyle gördüğünüz gibi buğdaylarım açıldı ve yumuşadı kaynadıktan sonra. Ardından evde yaptığım 1,5 kilo yoğurdum vardı. Onu göstermek istiyorum. Böyle tam manda yoğurdu gibi. Onu önce çırpıp krema gibi yumuşatıyoruz ilk etapta. Ardından tenceremizden sıcak buğday tarifimizden alıyoruz. Yoğurdumuzun üzerine azar azar ekleyip yoğurdun kesmemesi için önden hazırlıyoruz yoğurdumuzu. Bu şekilde ikişer kepçe koyuyorum arkadaşlar, yoğurt kesmesin diye. Ardından karıştırıyorum. Tekrar aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Yoğurdum çünkü oda sıcaklığında değil de buzdolabından çıkarmıştım. Yoğurdumuz aşımızla birlikte aynı sıcaklığa gelince tenceremize ekleyeceğiz yoğurdumuzu. Son bir kase, bir kepçe daha alıp üzerine katıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi iyice karıştırıyoruz. Ve tencereme ekleyeceğim şimdi. Yoğurdum hazır. Tencereme ekliyorum. Sonra karıştırıp kaynamasına bırakacağım. Arada bir karıştırırsak arkadaşlar dibi tutmasın diye ve orta ateşte pişireceğiz. Bunu sakın unutmayın. Diyet yapanlar için çok güzel bir tarif bu arkadaşlar. Çünkü içine şeker, un, herhangi tuz bir şey koymuyoruz. Sadece buğday ve yoğurt ekliyoruz. Bazıları süzme yoğurttan yapıyor. O da güzel oluyor. Ben kendi ev yoğurdumdan yaptım. Tarifim hazır arkadaşlar. Adı lebeniye, Mardin'e özel bir tarif bu. Diğer yörelerde de yapılıyordur eminim. Kaselerime döktüm arkadaşlar. Biz Mardin'de bakır tabaklara ya da çelik tabaklara dökeriz. Ben kaseleri de ekledim. Annemden hatıra iki tane tabağıma sunumluk olarak doldurdum. Üzerine üzüm pekmeziyle soğuduktan sonra tabii ki üzüm pekmezi gezdirip böyle tüketiyoruz. Dileyen sade de tüketebilir, bal ekleyip de tüketebilir. Orijinali pekmezle yemek. Tarifimiz bu arkadaşlar. Şimdiden deneyen herkesin ellerine sağlık. Abone olup desteklerseniz sevinirim. Hayırlı günler herkese. Görüşmek üzere.